Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçgenlerde eşlik ve benzerlik konusuyla alakalı yeni nesil sorular çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Şimdi elinizde paralellik varsa benzerliğin en kolay kısmı olan temel benzerlik teoremini uygularız ki bu temel benzerlik teoremini nasıl uyguluyoruz? L yaparak. Şimdi kısa bir hikaye anlatmış, daha doğrusu hikaye anlatmamış, ev demiş. Hepsi bu. KL'nin kaç olduğunu soruyor. Dediğimiz gibi temel benzerlik teoreminde paralelliğimiz de var. L yapacağız. Hemen yapalım L'mizi. Küçük üçgende yaptım. Gördüğünüz gibi 1,6'nın 4'e oranı dedim. Eşit olacak. Büyük üçgendeki büyük L'de 1, 6, 2, 4, 4 yapıyor. Bölü bizden istediği KL'ye oranı. Eğer paralellik varsa bir kez daha söylüyorum. Temel benzerlik teoremi gereği L yapıyoruz. Yaptığımız L'deki oranlar da birbirlerine eşit oluyor. Ne geliyor buradan? 1,6x eşittir 16'ya ibari x güzel bir sayı olan 10 olarak bulunuyor. İşte ilk sözde yeni nesil sorumuz. Bu da çok fazla hikaye anlatmamış gördüğünüz gibi. Normal üçgen yerine sadece ev demiş. Geçiyorum ikinci soruma. Evet. Burada birazcık anlatmış hikayeyi. Her zaman söylediğim gibi bu hikaye kısmında rakam falan görmüyorsanız aslında şu kısım okumanızı gerektirmeyecek kısım. Zaten şekilde belli, ne görüyorsun? 3 tane ağaç görüyorsun. Uç noktalarına bağlamış vesaire. Bunları anlatıyor bize. Bizim için önemli olan kısım burası. BC'ye K dediğimizde AB uzunluğu 2K alıyormuş. Ve daha sonrasında diyor ki en küçük ağacın boyu 10. Şurası 10'muş. Ortanca ağacın boyu 16. Burası 16'ymış. Buna göre diyor en büyük ağacın boyu ki buraya da biz ne diyeceğiz? X. Bizim bildiğiniz Thales'imiz bu. Ne yapıyoruz Thales'te? Hemen 10'dan 16'ya kaç birimlik bir artış var? 6. Ne kadarlık bir yolda 6 birimlik bir artış var? 2K'lık. O zaman 2K'da 6 artıyorsa bir tane K'da 3 artar deriz. 16 idi. 3 arttırırız ve cevabımız 19 olarak bulunur. Gördüğünüz gibi hikaye kısmını okumadık. Okusaydık da ne diyormuş? İşte AC zeminine dik durumdaki 3 ağaç noktalarında bulunmakta ve tepe noktaları EG doğrusu üzerindedir. Yani aslında bizim şekilde gördüğümüz ifadeyi Bize anlatıyor ki hani bunların paralel olduğunu bilelim. Zaten biz bunların paralel olduğunu bize vermese, söylemese burada yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Sonucu bulma şansınız yok. Dik durumdaki ağaçlar demese, şimdi ağacın yamuk olma ihtimali de yani ne bileyim. Buraların dik olduğunu söylüyor ki yine dediğim gibi paralel bunlar. Yukarıdaki E, F, G noktaları da doğrusal. Bunların ifadesini veriyor. Bir kez daha söylüyorum. Bu ifadeleri vermese zaten soruyu çözme şansınız yok. Veriyor. Niye okuyayım ben bunu? Zaten böyle olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla direkt olarak soru çözümüne yöneliyorum. Ve geçiyorum bir sonraki soruma. 3. Şimdi bu da birinci soru gibi. Şeklindeki uçurtma. Ne olduğunun benim için bir önemi yok. Benim için önemli olan buradaki paralellik. Zaten direkt olarak vermiş. O zaman bu paralelliği görünce temel benzerlik teoremi gereği ne yapıyoruz dedik? L yapıyoruz. Hemen yapalım. Şu sol tarafta 24'ün 16'ya oranı eşit olacak. Büyük üçgendeki L'de bunların toplamı 72. 72'nin Y'ye oranı. Alın size birinci ifade. Şimdi ne yapalım? Biz bunları sadeleştirelim. 8'e bölelim 3 olsun. 8'e bölelim 2 olsun. 3'ün 24 katını almış. O zaman biz de 2'nin 24 katını alalım. Ve y'yi 48 olarak bulalım. Y'yi bulduk. 48. Artı şimdi x'i bulmamız gerekiyor. X'i nasıl bulacağız? Elimizde zaten şuradaki paralelliklerimiz var. O zaman hemen diyeceğiz ki üstteki kenar ve alttaki kenara bakıp alttaki kenar 48 iken üstteki kenar yarısı olan 24 olmuş. O zaman diğer tarafta da alttaki kenar 60 ise üstteki kenarda yarısı olan yine 30 olacaktır deriz ve x'i 30 buluruz. Toplamlarını istiyordu. 30 artı 48'e de 78 deriz. Bu da aslında çok yeni nesil bir soru değil. Yani hikayesini uzatabilirdi. Şuradaki EFBC paralelliğini ikinci soruda olduğu gibi daha farklı bir şekilde verebilirdi. Ama çok uzatmamış. Dolayısıyla biz de okumak zorunda yine kalmamış olduk. Evet. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Şimdi ikinci sorunun anlatım kısmını okumadık. Niye okumadık? Çünkü şekilde her şey bariz bir şekilde belliydi. Şimdi burada okumamıza gerek var mı? Evet var, çünkü gördüğünüz gibi bir sürü rakamsal ifade var bu hikayenin içerisinde. Aslında az çok tahmin edebiliyorsunuz. İşte çocuk, ayna, duvar, A noktası vermiş. Ya muhtemelen çocuk aynaya bakacak. Aynadan da A noktasını görecek. Burada aslında fiziksel bir ifade geliyor. Aynaya baktı. Aynadaki bakış şöyle A'ya yansıdı.
Geliş açısıyla yansıma açısı aynı. Normalde yeni nesil sorularda da bunları vermesi gerekiyor ama bizim sorumuzda gördüğüm kadarıyla böyle bir ifade verilmemiş. Bakalım gerçekten böyle mi? 160 santim boyundaki bir çocuk. Hemen çocuğun boyuna 160 santimetre dedik. Haliyle çocuk dik duruyor. Burası 90 derece. 80 santim uzunluğunda bir ayna. Şu noktaya kadar kısım 80 santim uzağındaymış. Vardır. Bu çocuk kendisinden 240 santim uzaklıktaki bir duvar. Duvara uzaklığı 240 santim. O zaman buraya ne kalıyor? 160 santim kalıyor. Haliyle duvarda zemine ne olacak? Dik olacak. Tepesindeki A noktasını aynadan bakarak görmektedir. Tam da bizim tahmin ettiğimiz gibi. Aynaya bakıyor, A noktasını görüyor. Dolayısıyla geliş açısı, yansıma açısı fiziksel olarak aynıdır. Buna göre duvarın boyu kaç santimetredir ki bir kez daha söylüyorum, bu açıların eşit olduğunu size aslında ifade olarak vermesi gerekiyordu. Duvarın boyu. Haddinden fazla 90 var. Benzerlik yapacağız. 90 nokta var, ben buraya çizgi diyeyim. 90 nokta var, ben buraya çizgi diyeyim. Ve bakalım. Çizginin gördüğü sol tarafta 80 iken sağ tarafta çizginin gördüğü ne olmuş? 160. Yani iki katına çıkmış. O zaman solda noktanın gördüğü 160 ise sağda noktanın gördüğü iki katı olan 320'dir dersiniz. İşte alın size yeni nesil bir soru daha. 2'den farkı ne? Burada üst kısımdaki o hikaye dediğimiz kısmı okumamız gerekiyor. Neden? Birden çok rakamsal ifade var ve aynı zamanda aslında şekle baktığınız zaman yine anlıyorsunuz ne olup biteceğini. Ama yine de garanti olsun diye okumanız gerekiyor. Yani aslında her yeni nesil soruya hikaye kısmını okumayacağız diye bir yaklaşımımız söz konusu olmayacak. Eğer şekle baktığınızda ne olup bittiğini algılıyorsanız okumuyorsunuz. Algılamıyorsanız, algılayamıyorsanız daha doğrusu okumanız gerekecektir. Geçiyorum. Mesela burada aslında çok da büyük bir hikaye yok. Ne demiş? Gölgesinin boyu 36. Zaten yazıyor 36 metre diyor. 120 santim boyundaki çocuk. Evet, bunu vermemiş. Aslında biz bunları hepsini metre cinsine çevirsek. Yani şuradaki 180'i 1,8 metre yapsak. 120 santim boyundaymış. Bunu da 1,2 metre desek. Ağacın ve çocuğun gölgesinin uç noktası A olduğuna göre ağacın boyu kaç metredir? Bizden istediği ağacın boyu. Şimdi ağaçla çocuk haliyle ne olacak arkadaşlar? Birbirlerine paralel olacak. Bu paralellik olduğu için de temel benzerlik teoremi gereği biz L yapacağız. Hadi yapalım.
Küçük kenar, küçük taban 1,8'in 1,2'ye oranı eşit olacak. Büyük kenar 36 bölü büyük tabanda ağacın boyu yani x. İşte bu. Niye silindi bu? Evet, işte bu. Hemen bakalım. 1,8'in kaç katı 36 yapıyor? Zannediyorum 20. O zaman 1,2'nin de 20 katına biz 24'tür diyeceğiz. Ve ağacın boyunu da 24 metre olarak bulacağız. Zaten dediğim gibi aslında ne olup bittiği de belliydi. Burada da ne yapmış oldu? 120 santim boyundaki çocuk diyor. Çocuğun boyu mesela şekilde belli değildi. Dolayısıyla okumamız gerekti. Evet. Devam edelim. Evet. Devam edemiyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Ve burada da 4 tane sorumuz varmış. Evet. Aslında burada da belli ne olup bitti. Şimdi şu kısım bakıyorsun rakamsal bir ifade var mı? Yok, hikaye. İşte bir uçak E'ye iniyor, diğeri D'ye iniyor falan. Neticede burada bir kelebek oluşturuyorlar. Burası 6000, burası 12.000. Yani iki katı. O zaman biz AC'ye K dersek CE'de iki katı olan ne olacak? 2K olacak. Bizden ne istiyor? C'nin yere uzaklığı. Hemen C'nin yere uzaklığını bulalım. Ki bunların hepsi gördüğünüz gibi birbirlerine paralel olmak zorundalar. Paralel oldukları için de temel benzerlik teoremi 3K'nın tabanı 6000. 3K'ya 6000 geliyorsa 1K'ya 2000 gelecektir. Ki benden istediği 2K'lık tabana kaç geldi? K'ya 2000 geliyorsa 2K'lık tabana da 4000 gelir dersiniz ve uçağın değil C noktasının yere uzaklığı 4000 metre olur. Bu 6000 ve 12.000 metre ile alakalı da uçağın yerlere olan uzaklıkları demiştir muhtemelen. Soruda. Bakın ne diyor? DV noktalarına iş yapmaktadır diyor. Yani bariz bir şekilde belli. Okları da göstermiş. Dolayısıyla üst kısmı okumamızı gerektirecek bir durum söz konusu değil. Zaman kaybetmiyoruz. Evet. Geçiyorum bir sonraki soruma. Şimdi nedir bu? Istaka var, top var. Yani adam bilardo oynuyor. Gördüğünüz gibi topa vuruyor. Top geliş açısıyla aynı olacak şekilde B noktasına değiyor. Şimdi burayı okumamızı gerektiren bir şey var mı? Yok. Bak bilardo masası. İşte A'dan vuruyor, okuyor falan. Geç okumadın. AK 36 demiş. BL'ye 12 demiş.
Ve KL uzunluğunun tamamına da 60 demiş. Şimdi bu kadar 90 var. Haliyle bunların benzer oldukları da belli. Açılar nokta çizgi çizgi. Demek ki diğerlerinde biz nokta nokta diyeceğiz. Bakın şimdi sağdaki üçgende çizginin gördüğü 12 iken soldaki üçgende çizginin gördüğü 36 olmuş. Yani 3 katına çıkmış. O zaman sağdaki üçgende noktanın gördüğü kenara x derseniz soldaki üçgende noktanın gördüğü kenar 3 katı olan 3x olur. Toplamda 4x dediğiniz KL'yi soru 60 vermişti. O zaman biz de x'i 15 olarak buluruz. Bizden ne istiyor? TL uzunluğunu ki o da x yani 15. Evet, yine söyleyeyim, buradaki hikaye de kısa. Aslında okunabilir ama orada kaybettiğiniz birkaç saniye bile gireceğiniz sınavda size çok büyük fayda sağlayacağı için zaman kaybetmenize gerek yok. Şekil üzerinde her şey bariz bir şekilde zaten belli. Eğer sınavda çok canınız sıkılır ki öyle bir vaktinizin olacağını zannetmiyorum ama o zaman okuyabilirsiniz. Geçiyorum. Mesela bak. Şimdi şu ifadede evet rakamlar var ama şekil üzerinde de var bu aynı rakamlardan. Hemen soruya bakıyorum. BC'yi soruyor bana. O zaman ben hiçbiriyle uğraşmadan direkt biliyorum burada Thales yapacağımı zaten. 60'tan 150'ye kaç artmış? 90 artmış. 150'den 240'a kaç artmış? Aa, burada da 90 artmış. İşlem dahi yapmayacağız. Artış miktarları aynı. O zaman aralarındaki mesafeler de aynı olur diyeceğiz. Ve eksi 80 olarak bulacağız. Bu kadar. Yani bedavadan niye okuyalım? Çünkü her şey zaten şekil üzerinde verilmiş. Şekil üzerinde verdiklerini bir kez daha soruda yazarak söylüyor. Zaman kaybetmenizi gerektirecek hiçbir durum yok. Evet. Gelelim son sorumuza. Mesela burada da öyle. Yani baktığınız zaman okumanızı gerektirecek çok fazla da bir şey yok. Sadece soruya bakıyorum. Aydınlanma direğinin lambası yandığında ağacın gölgesinin boyu. Ağacın gölgesi haliyle nereye düşecek? Buraya düşecek. Yani bizden burayı istiyor. Ağaçla direk haliyle zemine ne olacaklar? Dik. Yani bu ağaçla bu direk birbirlerine paralel olacaklar. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Temel benzerlik teoremi gereği L yapacağız. Hemen yapalım. X'in 3'e oranı eşit olsun x artı 5'in 8'e oranına.
En fazla buradan işte içler dışlar çarpımı yaparsınız. 8x, 3x artı 15 dersiniz. 5x 15 gelir. X'i de 3 olarak bulursunuz. Ya da başlangıçta aslında bu L'yi ters de yapabilirdik. Çok da güzel olabilirdi. Yani içler dışlar yapmamıza da gerek olmazdı. Şimdi ters L yapacak olursak 3'e x gelmiş ya. 3'e 3x gelsin derdik. 8'e de haliyle ne gelirdi? 8x. 3x'ten geriye buraya ne kalırdı? 5x kalırdı ve biz 5x'i 5, x'i de 1 olarak bulurduk. Bizden istediği 3x olduğu için de yine cevabımızı 3 olarak işaretlerdik. Bu da alternatif bir yol. Neyden kurtarıyor sizi? Şu kısımdaki içler dışlar çarpımı yapmaktan. İşte üçgende eşlik ve benzerlikle alakalı yeni nesil sorular bu şekildeydi. Tabii ki de daha uzunları, daha zorları karşınıza çıkabilir ancak ana felsefemiz şu. İhtiyacınız olmayan kısımları okuyup zaman kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Güzel. Bu sayede yeni nesil sorularımızın sonuna gelmiş oluyoruz ve dersimizi de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.